İçimde çağlayan bu hüzün, dağlardan daha büyük, lavlardan daha kor. Dokunsalar ağlayacağım derler ya, gözyaşlarım dokunmasalar da hıçkıra hıçkıra yüreğime akıyor. Kaç şehidim düştüyse toprağın bağrına, boğazıma o kadar düğüm atılıyor. Nefes, nefes alamıyorum. Bir bayrak açabilsem diyorum, kocaman, upuzun bir bayrak. Bir ucunu Edirne'de bir çocuğa, diğerini Kars'ta tuttursam. Bir köşeyi Efeler mıhlasa, diğerini Dadaşlar. Karadeniz el atsa, Seymenler omuz verse, Güneydoğu'daki çocuklar zılgıt çekse. Al bayrağımın al rengi al yanaklarına düşse. Gökyüzü, ay, güneş, bulutlar, yıldızlar, aydınlık ve karanlık hiçbir şey görünmese. Zaman bir an dursa allara boyanmış ülkemde. Acaba büyükler silkelenip hatırlar mı dersiniz Kurtuluş Savaşımızı?